Herkese merhaba. Bugün gebelerimizin nelere dikkat etmesi konusunda bilgilendirme yapacağım. Gebelerimiz özellikle ilk 3 ay ve son ay ağır kaldırmamalı, ağır işlerde mümkünse çalışmamalı ve çok sık cinsel ilişkide bulunmamalıdır. Özellikle beslenme konusunda da her gün günde 2-3 litre su tüketmeli, bol bol yürüyüş yapmalı. Süt, peynir, yoğurt, yumurta düzenli yemelidirler. Özellikle dengeli beslenmeye dikkat etmelidirler. Tuzlu ürünlerden, şekerli, tatlı ürünlerden kaçınmalıdırlar. Kısaca un, şeker, tuzdan uzak olmalıdırlar. Tabii tuz derken bazen turşu, cips, çekirdek bunları içermediğini düşünerekten onları yiyebiliyor gebelerimiz. Lütfen bunları da kullanmamalıdırlar. Aynı zamanda tatlı olaraktan da çikolata, onu da sayıyoruz tabii ki. Unlu mamuller, hamur işleri, pilav, makarna, mantı, börek, çörek bunların hepsini dahildir. Karbonhidrat olarak çok fazla bunları tüketmemeliyiz. Aralarından canımız istediğinde az miktarlarda yiyebiliriz tabii ki. Dengeli beslenme olarak bol bol sebze meyve esas tüketmeliyiz. Aynı zamanda tabii protein ağırlıklı olaraktan da et, tavuk, mümkünse organik, aynı zamanda deniz ürünlerinden balık, derin su balığı, ağır metaller içermeyen balıklardan arada mutlaka yemeliyiz. Gene ceviz, fındık, badem bunları da arada besin olarak alırsak ara öğün olarak çok da güzel olur. Yemememiz gerekenler, içmememiz gerekenler de tabii var. Bunlara eşlik eden demin saydığım karbonhidratları almamamız gerekiyor. Aynı zamanda asitli içecekler nedir? Kola, çok fazla koyu çay, çok fazla kahve. Hani koyu çay derken çayı da sayarız açığını da eğer çok fazla içiyorsa. Aynı zamanda çok fazla kahve, biraz önce söylediğim gibi bunları tüketmemeliyiz. Genellikle bol su tarzında sıvıyı alırsak gebelerimize daha faydalı olurlar. Onlar için sağlıklı ve dengeli beslenmek bir tık normal insanlara göre çok daha önemlidir. Herkese iyi günler dilerim.